Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz çok önemli. Lütfen sonuna kadar yayınımızı takip etmeyi unutmayınız. İkamet izni ile ilgili yaşanan sorunlardan bugün bahsedeceğiz. İster aramalar olsun, ister WhatsApp'tan mesajlarınız olsun, ister YouTube kanalımızın altında yaptığınız yorumlardan olsun. Anlaşılıyor ki göç idaresinde ikamet izinleriyle ilgili baya bir sıkıntı var. Bu sıkıntılar nedir? Gecikme. Şimdi onay gelmiş ikamet izinlerimiz var. Onay geliyor sizlere. Onay geldikten sonra kart basımında gecikmeler var. 3 ay bekleyen insanlar var. Devamlı yazıyorlar. 3 ay bekliyorum. Biri 2 ay bekliyor. 4 ay bekleyen insanlar dahi var. Kartlar eline ulaşmamış. Yine nitekim onay mesajlarında başvurunuzu yapıyorsunuz. Aylarca bekliyorsunuz. Onay yok. Bazı müşterilerimiz düzenli göç, yani mail adresinden durumunu kontrol ettirmek için yazılar yazıyor. 6 gün 7 gün üzerinden geçenler var. Hala bu mesajlara cevap yok. 157'yi arıyorsunuz. 157'den net bilgi yok. Beklemeniz sadece gerektiği söyleniyor veya gidip göç idaresine kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, eğer ikamet izninizle ilgili onaylarda gecikme varsa ve bu onaylarda 90 günü aşmış bir gecikme varsa muhakkak göç idaresine giderek kontrol edin. Bakın, göç idaresine giderek kendiniz kontrol ettirebiliyorsunuz zaten. Gidip kontrol edin. 90 günü geçti. Benim ikamet iznimin akıbeti, sonucu nedir? Neden ikamet iznimle ilgili hala bir onay yok? Durum nedir? Bunu kontrol edebiliyorsunuz. Eğer ikamet izniniz onaylanmışsa, onay mesajı gelmişse burada artık yapacak bir şey yok. Bu kart basımına bağlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor maalesef. Bunlar da uzuyor. Yani onaylanmış, ikamet izni onaylanmış vatandaşlar var. 3 aydır, 4 aydır kartın teslim edilmesini ne yazık ki bekliyor. Şimdi bir de arkadaşlar müracaat ediyorsunuz. İptal red alan arkadaşlarımız var. Bakın burası çok önemli. Özellikle mesaj gelmeyen arkadaşlarımız var. Mesajlar gelmiyor ve mesajlar gelmediği için iptal ediliyor. Siz gidiyorsunuz göç idaresine soruyorsunuz sıkıntı nedir? Size denilen şu: eksik belgeniz var. Biz size mesaj gönderdik ama size hiçbir mesaj ulaşmamış. Bu durumda ne yapmanız lazım? Muhakkak itiraz etmeniz lazım. Bu durumda olan her vatandaş için biz itiraz ettik. Ofisimize gelen her vatandaş için itiraz ettik. Yani şunu söylemek istiyorum size. Eğer haklıysanız, İkamet izniniz bir vatandaş olarak eksiksiz evrak tamamlamışsınız, kurallara uymuşsunuz, evraklarınızı göndermişsiniz ama göç idaresinden iptal almışsınız. Buna itiraz etmeniz gerekiyor. İster göç idaresinin komisyon kuruluna, isterse idari mahkemeye. Yalnız şuradan bunu düzelterek söyleyeyim, şunu söylemiyoruz. Örnek veriyorum, 2018 yılında başvuru yaptınız. Şimdi size 2018 yılında daha doğrusu kaçak kaldınız. Şimdi 2020'de başvuru yaptınız. Bunda onay zaten beklemeyin. Yani 2020 yılı öncesinden kaçak kalanlarda zaten onay verilmez. Boşu boşuna uğraşmanıza gerek yok. Yani şunu demiyoruz. Durumunuzda eksik evrak var veya daha önce kaçak kalmışsınız. Gelin de size dilekçeyle müracaat edelim veya dava açalım da hakkınızı arayalım demiyoruz. Çünkü zaten size verilmeyecek. Hani boşu boşuna masraf etmenize, itiraz etmenize gerek yok. Burada bizim bahsettiğimiz her şey normal. Hatta ilk başvurularda da bu sıkıntılar yaşanmış. İlk başvuru her şey normal, iptal edilmemesi gereken bir ikamet izni iptal ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Buradan evet yola çıkmanız gerekiyor. Burada itiraz etmeniz gerekiyor. Ya bu kararla, bu red kararıyla susup kendi ülkenize gideceksiniz. Belli bir kademeli şekilde giriş yasağı alacaksınız. Ya da buna itiraz edip hakkınızı arayacaksınız. Şimdi biliyorsunuz zaten giriş çıkışlarla ilgili yeni bir düzenleme yapıldı. Bu düzenlemede de artık giriş çıkışlar eskisi gibi maalesef olmuyor. Yani buradan çıktığınız zaman para cezasını ödeseniz dahi bir giriş yasağı alacaksınız. Ve bu giriş yasağı da şu şekilde olacak. Tebligat alanlar ve almayanlar. Eğer tebligat almadıysanız daha az bir giriş yasağı konulacak. Tebligat aldıysanız daha çok bir giriş yasağı sizin hakkınızda alınacak maalesef. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ne yazık ki şu an gecikmeler söz konusu dediğim gibi. Size tavsiyem muhakkak durumunuzu kontrol edin. Durumunuzu kontrol etmek çok basit. Kontrol ettirmek için göç idaresine gidebilirsiniz. Göç idaresinden net bir bilgi, durumunuzla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Yalnız yeni başvurularda, yani başvuru yaptıysanız 90 günü beklemeniz gerekiyor. 90 günden önce giderseniz zaten sizi geri çevirecekler. Yani gidip 90 günü bekleyin. Bizim değerlendirme süremiz 90 gündür denilecek size. Ama 90 günü doldurduysanız ilk gideceğiniz yer göç idaresi. Çünkü 157'den bazen net bir bilgi alamayabiliyorsunuz. Maillere geç cevaplar gelebiliyor. Bununla ilgili en güzeli yapacağınız işlem göç idaresine gidip şahsen bilgi almak olacaktır. Yine dediğim gibi iptaliniz varsa iptalin sebebi ilk önce bilinmeli. Neden dolayı iptal aldınız? Eğer bu işte örnek veriyorum az önce dediğim gibi mesaj gelmedi, siz mağdur edildiniz, size herhangi bir bilgi verilmedi, eksik evrağınız var, şu var, bu var veya eksiksiz bir şekilde evrağınızı gönderdiniz ama iptal edildi, sizinle ilgili bir sorun yok. Olması gereken sizin ikamet izninizin verilmesi. İşte bu durumlarda evet itiraz edebiliyorsunuz. İster Göç İdaresi'nin komisyon kurulu, isterse de idari mahkemeye. Biz zaten Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak bu konularınızı sıkıntısız, profesyonel bir şekilde zaten takip ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda, böyle bir sıkıntıda bizlere müracaat edebilirsiniz. Ki bu arada zaten şunu da söylemem gerekiyor. Yoğun bir şekilde müracaatler var arkadaşlar. Yoğun bir şekilde ister mesajları gelmeyenler olsun. Normalde bütün eksiksiz bir şekilde evraklarını gönderip iptal edilenler olsun. Bunlarla ilgili hem mesajlarda hem işte dediğim gibi WhatsApp'larda, YouTube kanalımızda, yorumlarda baya bir sorunlar yaşanıyor. Müracaat ediyorlar. Elimizden geldiği kadar avukatlarımız kendilerine zaten yardımcı oluyor. Değerli arkadaşlar, sabırlı olmanız gerekiyor. İnanıyoruz ki bu sorun da göç idaresinde en kısa zamanda çözülecek. Buna biz inanıyoruz. Bizleri izlediğiniz için, bizleri takip ettiğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederiz.